Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve koşu başladı. sekiz numaralı Fadik iki boy kadar oyalandı. beş numaralı Arapman da bir boy kadar geriye düştü. üç numaralı, üç numaralı oğlum Orhan liderliği aldı. Bir boy fark yaptı. iki numaralı Çivici içeride kız var. Bir boy kadar geriye geldi şimdi bir numaralı Balalayka o dördüncülükte. Bir buçuk boy kadar geride içeride Yener, dışarıda altı numaralı Elci, ortalarında beş numaralı Arapman iki boy kadar geride. Bariyer dibinde yedi numaralı Karabahçeli, dışarıda sekiz numaralı Fadik sırasıyla son sekiz yüze doğru gidiliyor. İçerideki üç numaralı oğlum Orhan bir boy farkla lider. Hemen dışında dokuz numaralı Sihirbaz Kız ikincilikte, içeride üçüncülükte iki numaralı Çivici. iki boy kadar geride bir numaralı Balalayka dördüncülükte, beşincilikte dört numaralı Yener, içeride beş numaralı Arapman bir boy kadar geriye dışarıdan. sekiz numaralı Fadik geldi, içinde altı numaralı Eğilce dört boy kadar geride. yedi numaralı Karabahçeli son sırada, son viraj dönülmek üzere. üç numaralı oğlum Orhan bir boy farklı lider. iki iki numaralı Çivici var. Hemen dışında dokuz numaralı Sihirbaz Kız. Dördüncülükte dört numaralı Yener sırasıyla son iki yüze doğru gelinirken de üç numaralı oğlum Orhan az farkla liderliğini koruyor. Şimdi iki numaralı Çivici yavaş yavaş farkı azaltmaya başladı. İçeride dokuz numaralı Sihirbaz Kız. Dördüncülükte de dört numaralı Yener var. Son iki yüze gerildiğinde iki numaralı Çivici şimdi liderliği alıp farkı iki boya kadar çıkardı. dört numaralı Yener var dışarıda, içeride üç numaralı oğlum Orhan. Son yüzde de iki numaralı Çivici aldı avantajı üç boya kadar çıkardı. Son metreler iki numaralı Çivici lider ve koşuyu kazandı. dört numaralı Yener ikinci, sekiz numaralı Fadik üçüncü, üç numaralı oğlum Orhan dördüncü oldu. iki numaralı Çivici dördüncü koşuyu Ayhan Kurşun'la kazandı.